Herkese merhaba. Ben OYAK YATIRIM Araştırma Uzmanı Ekimhan Can. Haftalık piyasa gelişmeleri ve önümüzdeki dönemden beklentilerimiz hakkında sizlere bilgilendireceğim. İsterseniz genel anlamda enflasyon muhasebesiyle ilişkin finansallarla başlayalım. Tofaş, TAV Havalimanları, Aksa gibi bizim araştırma kapsamımızda yer alan şirketlerde finansal sonuçlar açıklanmaya başladı. Tofaş tarafında yıllık bazda net kârda iyi bir artış gördük. TAV Havalimanları tabii Euro bazlı raporlama yaptığı için burada ertelenmiş vergi tarafında yapılan bir düzenlemeyle beklentileri aşan bir net kar kalemi açıkladı. Aksa tarafına baktığımızda ise enflasyon muhasebesinin etkisi bir miktar Aksa'yı baskılamış gözüküyor. Önemli bir daralma gördük hem ciro ve net kar tarafında. Genel anlamda birbirinden farklı sonuçları doğurduğunu ifade edebiliriz enflasyon muhasebesinin. Önümüzdeki haftadan itibaren Otokar, Ford Otosan sonraki hafta gibi araştırma kapsamımızda yer alan şirketlerde yine enflasyon muhasebesi dahil sonuçlar açıklanmaya devam edecek. Hatta takvim daha da giderek yoğunlaşacak. Mart ayı başında yine Tüpraş'ın da sonuçlarını açıklamasını bekliyoruz. Enflasyon muhasebesine dahil olmayan Türk Hava Yolları da yine Mart başı sonuçlarını açıklayacak. Enflasyon muhasebeli bilançolarda neye dikkat etmemiz lazım? Hani sonuçlar açıklanmadan önce neleri ön plana çıkarabiliriz? Kısaca bunlardan bahsedelim. Biz Kasım ayında bir rapor yayınlamıştık buna ilişkin olarak. Burada 4 tane kalemi inceliyoruz aslında biz. Parasal olmayan varlıkların parasal olmayan yükümlülüklerden fazla olması, alacak tahsilat hızının yüksek olması, stok devir süresinin hızlı olması, bunun yanı sıra aktiflerinin daha çok finansal borçla karşılanıyor olması şirketleri bir miktar daha, bu şirketleri bir miktar daha ön plana çıkarabilir diye düşünmekteyiz. Yani baktığınızda 4 kalem, yani duran varlıklar bölü öz kaynaklar oranı yüksek şirketler, finansal borçlar bölü aktifler oranı yüksek şirketler, hazır değerler bölü dönen değerler değerleri küçük şirketler ve stok devir gün sayısı düşük veya stok devir hızı yüksek şirketler tarafına bakmakta fayda var. Bu şirketlerin biraz daha pozitif etkilenebileceğini düşünüyoruz. Tersi durumda ise daha negatif sonuçlar ortaya çıkabilir düşüncesindeyiz diye aktaralım kısaca. Endeks tarafına dönecek olursak endekste iyi bir momentum yakalamış durumdayız ve her gün endekste tarihi zirvelerin yenilendiğini görüyoruz açıkçası. Yabancı tarafına baktığımızda oradaki ilginin de ufak ufak devam ettiğini görüyoruz. Geçtiğimiz hafta 37 milyon dolarlık bir alış işlemi gerçekleştirdi yabancı yatırımcılar. Yıllık, yani yılbaşından bu yana ise 236 milyon dolarlık bir alış işlemi yapmış oldular. Yani ufak ufak her hafta yabancı yatırımcıların Borsa İstanbul'a ilgi gösterdiğini görüyoruz. Hali hazırda da %30'luk yabancı takas oranının devam ettiğini söylersek yanlış olmaz. Tabii burada QNB Finans Bank ve Finans Leasing'i ayrıştırdığımızı önceki yayınlarımızda da belirtmiştik. Bu ayrıştırmayı devam ettiriyoruz ki daha sağlıklı bir yabancı takas oranı elde edebilelim ve şu an için %30'luk oranın devam ettiğini söyleyebiliriz. Endeks özelinde 9000 seviyesi bir psikolojik eşik seviyesi. Bu seviye üzerinde kalındığı müddetçe biz 9400 seviyesini ana direnç bölgesi olarak takip ediyoruz. 8560'tan 7200'e yaşanan geri çekilmede Fibonacci seviyeleri uyguladığınızda %161'lik düzeltme seviyesi 9400 seviyesinden geçmekte. Bu seviye bu nedenle önemli bir direnç noktası haline dönüşmüş durumda. Eğer 9400 seviyesi üzerine atabilirsek burada geçtiğimiz dönemde test etmiş olduğumuz 312-313 dolar seviyeleri yaklaşık mevcut kur seviyelerinden 9650 TL seviyesine tekabül etmekte. Bu seviyeler takibimizde olacak. Olası geri çekilmelerde ise şu an için 298,43 dolar seviyesi ki yaklaşık 9200 seviyesine tekabül ediyor güncel kur seviyeleri üzerinden. Akabinde 9000 seviyesi takip edeceğimiz destek seviyeleri haline dönüşmüş durumda. 9000 seviyesi altında bir miktar daha 8750 seviyesine kayan bir görüntü ortaya çıkabilir. Önümüzdeki dönemde demin bahsettiğim üzere enflasyon muhasebeli bilançolar sıklaşmaya başlayacak. Öte yandan yine tabii finansalları etkilenmeyen, yani fonksiyonel para birimi dolar, euro gibi olan şirketler enflasyon muhasebesi de tabi değil, onların da sonuçlarını göreceğiz. Bu nedenle biraz daha temkinli olmakta fayda var açıkçası. Yani seçici olmanın artık bu seviyelerden önemli olduğunu düşünüyoruz. Kısaca hem enflasyon muhasebeli bilançolar tarafında hem de endekste mevcut durum ve beklentilerimiz bu şekildeydi. Yayınımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.